Crampet evleri de var arkadaşlar. Ya hıçkırak tuttu. Evet. Sürekli döndüreceğim. Yavaş yavaş, niye döndürdüm hakkında bir fikrim yok. Neyse bakın arkadaşlar. Nasıl anlatsam size. Ok Jank'a gidiyoruz. Buna.
25.
Evet arkadaşlar, arkadan ses gelebilir. Neyse.
25.
Buna gidiyoruz. Gidelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Bu arada sanmayın ki karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Şu an tabletimdeyim. Normalde telefonda şeyim var. Böyle film dışında, yani dizi dışında şeyler çekiyorum. Tabletimde dizileri çekiyorum. Şu an gördüğünüz üzere Yalancı Yenge, hemen ne? Yalancı Yenge miydi? Hatırlamıyorum. Yalancı mıydı? Hatırlamıyorum ki. Neyse, o dizimizde ve Fakirliğin Noktası dizimizde oynuyor. Birinde hizmetçi olarak, birinde de zengin. Yani öyle bir şey. Neyse, girebilir miyiz? Girebilirsiniz. Buyurun. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Video mu çekiyorsunuz? Evet evet. Evet tamam. Sorun yok. Evet arkadaşlar, ilk önce şuradaki yere hemen size göstereyim. Şuradaki yer. Orayı açın. Bu arada arkadaşlar sesim şey oluyor olabilir. Hıçkırığa boş verin de ses kayması mı? Ha, evet teşekkür ederim. Ses kayması oluyor olabilir. Nedense bilmiyorum. Kullandığım kaydetme cihazı bazen böyle oluyor. Neyse. Evet bu. Heyecanlandım mı ne yaptım? Ne hıçkırakmış. Evet. Basıyorsunuz normalde. Ben şuna basayım. Videodayken basılmıyor. Üstüne tıklayın siz direkt. Arkadaşlar nedense böyle oluyor. Bakın şu noktaya tıklayacaksınız. Gözüküyor mu? Gözükmüyor mu? Tuh aga ya. Neyse. Bakın oradaki sarı düğmeye tıklayın işte. Ne oldu tablete? Arkadaşlar tableti bozdunuz. O, bozuldu. Neyse. <laughs> Ses. Ha, buradaymış. Tamam arkadaşlar, bozulmamış. Neyse. Buraya geri dönüyoruz ve şu ilk yardımı alıyoruz. Ne yapacaksınız ilk yardım ya? Biri mi hasta oldu? Ne oldu?
Ya gitsin yerine. Ya niye? Ya git yerine. Allah Allah ya. Biz burada video çekiyoruz. İzin de aldım. Hayır yani. Bunu açıyorsunuz. Açayım. Evet arkadaşlar, bu arada aynen artık rekordu aman kaydedicimi bir değiştireyim. Sonra geri sana döneceğim ama şu anda olmaz. He, elimde hareket ediyor. Bakın arkadaşlar, sihir yapabiliyorum. Aşağı. Yukarı çık çabuk. <laughs> Neyse. Şunu Allah, her şeyi yerinden oynattım, bir seni alamadım. Bir de elimde hareket ettiği için alamıyorsun. Alın. Elimde kaldı. He. Sen burada bir dur. Allah. Ne oluyor arkadaşlar? Değişik değişik. Neyse. İlk yardımı açtım. Bakın bir şekilde. Buradan oyuncak çıktı. Merhaba tatlı şey. Allah'ım çok tatlı. Bunu da alacağım bu arada. Çok tatlıymış. Geç sen buraya. Seni unutamam ben. Belki bir dizime falan katarım. Evet arkadaşlar, bu bu şekilde. Bu hareket ediyor mu? Arkadaşlar bu buzdolabı hareket edemiyor maalesef. Bunu alamıyorsunuz yerinde. Ama içindeki krampetimi alacağım tabii ki de, krampet serisi adı üstüne. Bu arada hesap makinesi hoşuma gitti, o yüzden onu da alacağım. Hihihi. Vallahi kusura bakma. Ya ne yapıyorsun ya? Niye evimden çıkardın? Ya artık benimsin. Sus. Evet arkadaşlar, eski püskü şunu bırakalım mı? Evet, bu televizyonu açın siz. Ben açtım evet. Bir yerlerine tıklayın, herhangi bir yerine. Ve tıklıyordum öyle bir yerine. Açıldı bir anda. Neyse. Evet bak, bu senin yeni evin artık. Gezer hadi. Geç çocuğun yerine. Evet, nereye basınca açılıyormuş? Köşedeki şeye mi? Nasıl açılıyor? Bilmiyorum nasıl açıldığını. Herhangi bir yere tıkladım açılıyor arkadaşlar. Ben şimdi yanlışlıkla şunları geri dönüşümü açacağım. Kapansana sen de. Evet. Neyse bu şekilde bu da. Ondan sonra şuna geçelim hemen. Niye açılmıyor? Açıl. Açıp geliyorum ben bunu. Arkadaşlar hani şu köşelerde düğme vardı ya. Onlardan birine tıklayınca açılıyor. Dedim ki benimki video dışında açılıyor. Neyse arkadaşlar bu şekilde dım dım çık dım dım çıktı bir tane krampet. <laughs> O nasıl bir krampetti ya? Neyse gel. O bacık içi nasıl tatlıymışsın. Bir de o küpeyi takmasaydın iyiymiş. Neyse. Git arkadaşının yanına. Şunları şu köşeye çektim. Neden? Ya video çekiyorum ya. Videoya girip durma lütfen. Hemen arkadaşlar ben şunu ve karavanı da açıp geleyim. Karavan da ikisini açıp geleyim kısacası.
Arkadaşlar kulpları vardı ya, onlara basınca bunlar da açıldı. Çok güzel bir şekilde bunlarla var. Evet, çok güzel, mükemmeller. Ben bu evlere bayıldım. Evet. Bunları da alacağım. Neyse taksiler açılıyor mu? Evet. Evet, bu taksi ayrıntısını da size göstereceğim. Bakın bu sadece bu taksi açılıyor. Onu açıyorsunuz. İçinden bu tablet çıkıyor. Ben tableti alıyorum. Ve arkadaşlar içinden kağıt çıkıyor. Kağıt, kağıt. Nasıl söyleniyorsa işte. Bir şey çıkıyor yani. Şu çıkıyor. Açalım hemen üstüne dokunup. Evet arkadaşlar açtım. Bakın bu şekilde. Bunu nasıl, ağacı nasıl şey yapmamız gerektiğini gösteriyorum. Ben biliyorum zaten. Neyse bakın arkadaşlar, bu tableti açınca da bu şekilde tatlı bir Crampet şey videosu gibi bir şey çıkıyor. Neyse hala çalışıyor mu sen? Benzini bitmedi mi senin? Neyse arkadaşlar bunları köşeye köşeye. Belki bunlarla da video çekerim. Size nazik davranın. Aa evet arkadaşlar buradan da bir Crampet. Geç çocuğum, sizi unutuyorum ve sonra. Üstündeki saksık hareket ediyormuş. Neyse kalsın. Evet arkadaşlar ben hemen şu üçünü açıp geliyorum. Tıklayın siz de açılır direkt video çekmiyorsanız. Arkadaşlar zorluklarla açtım. Bakın bunun içine bu Crampet çıkıyor. Ya şunları bir çekin köşeye abicim, video çekeceğim ya. Neyse bunların içinden bu şekilde bakın arkadaşlar kast yapma şeyleri de var. Sanırım bir tanesi gerçek olarak alınıyor. Neyse gereksiz zaten. Ama yine de olsun. Alacağım ben bunu yine de. Hehehe. Evet arkadaşlar bunun içinde normalde ama ben yanlışlıkla çıkardım. Bir daha da koyamadım yerine. Git. İkiniz de gidin bakayım. Evet. Ondan sonra bu var. Ve bunun arkasında şu şekilde uçan balon var. Denediğim şeyi görseniz şu küvetin üstündeki şu şempanze gibi şeyleri çıkarmaya <laughs> çalışıyorum. <laughs> Neyse şu uçan balonu da alın siz. Köpüş bak sen bunlara sahip çık, ben sana güveniyorum. Evet arkadaşlar başka krampetleri de göstereceğim ben direkt. Şimdi çekin. Evet burada yatma yerleri var. Bu şekilde bakın bunların üstüne tıklayarak da buraları açabilirsin. Selam. Ya oğlum ne evime giriyorsun ne? Ha? Niye izin almıyorsun ne? Özür dilerim tamam ya. Video çekiyorduk. Videoda sakin ol. Niye la? Estağfurullah tövbe çattık. Neyse git arkadaşın yanına, arkadaşını özlemiş.
Evet, güvercin. O bıçıkı bıçıkı daha bakar mısınız? Neyse, bu kadar sevdik yeter. Üstünde koltuk var bu arada, oraya oturabiliyorlar. Sonra şu çalıya dokunun arkadaşlar. Bakın buradan bu çıkıyor. Traktör. Gırın gırın. Allah'ım Allah'ım, ben erkek olsam çok oyun oynarmışım, neyse. Evet, burada lavabo çıkıyor. İyi ki biri lavabosunu yaparken açmadım valla, delirlerdi. Neyse arkadaşlar, ben bunları ikisini de açıp geliyorum. Bir de şurası açılıyorsa şurayı da açacağım. Evet arkadaşlar, bu açılıyor, bu da açılıyormuş. Yanlış hatırlamıyormuşum. Ve buradan çilek <gasps> o bıcı bıcı seni yesim geldi ama yenmiyorsun değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, böyle şekilde bir saksılı bir şey. Bu saksıdaki domatesleri yiyin bakayım bir. Saksı kullanılıyor mu diye çok aşırı merak ettim. Ana, kullanılıyormuş. Evet arkadaşlar, ben bunu alıyorum. Gir bakayım, ponçikten nereye kayboldu? <gasps> Allah Allah, bunu lavaboya mı gittin? Heh, girebiliyor, tamam, sorun yok. Bunu kapatamıyorum şu anda tabi. Yüz lavaboyu örtelim, belki insan girer. Bunun içine şu şekilde bir salyangoz çıkıyor. Ve bu şekilde de su kabı, bitkimi her türlü sulayabiliyorum yani, bakın. Neyse. Evet, Crampet evleriyle bitki bile yetiştirebiliyorsunuz. Neyse. Burada arkadaşlar Türkiye yanıyor yani. Gerçekten üzgünüm. İnşallah buraya falan sıçramaz. Evet arkadaşlar, bakın burada çilek tohumu var. Ben bunu alacağım ekmek için. Şunu da alacağım. Aç gözlüyüz sonuçta yani. Neyse, şunu unutmuşuz bakın arkadaşlar burada. Çok kötü, çok kötü. Siz, ben ne yapayım? Çöpe atsam geri gelir mi? Hiç bilmiyorum. Neyse. Ondan sonra şu çalıyı kapatak, sinirim bozdu. Allah, ne iyi oldum yanlışlıkla. Evet, burada banyoları var. Buradan su akabiliyor. Ben bunu nasıl durduracağım? Heh, durdu. Evet, şişeye basınca su akıyor. Ve burası da nasıldı biliyor musunuz? Şöyle arkadaşlar bakın. Bu da bu şekilde. Bu inik, bu kalkık. Bunlar işte bu şekilde. Bu inik arkadaşlar. Bu inik. Bu kalkık arkadaşlar bakın. Bu ise bu da inik. İnek gibi oldu. İnmiş yani aşağıda. Bu da sanırım bu da bu şekilde işte ya. Uğraştırmayın beni. Ve damat krampet çıkıyor. Buzdolabı. Abu.
Yemeyeceksin Hira, sakin ol oğlum. Kendime sakin ol oğlum diyorum. Ne kadar değişim ya. Neyse bunu ayrı koyayım. Sakın yeme bak, döverim ha. Evet, hiç nazik değilim. Kusura bakmayın ama. Şu anda nazik değilim. Normalde nazik. Burada bu arada arkadaşlar salıncaklar var. Ben oturamıyorum tabii ki de. Niye burada da para var? Niye para ne işime yarayacak, koy gitsin ya. Evet, burayı açıyoruz. Ve Şef Akademi. <laughs> Evet. Poçete. Tatlı değilsin o kadar ama. Hadi buradan pizzaları alalım. Evde yaparsın sen, bizim evde. Bizim evde aynen. Sen bizim evde yaparsın bu yemekleri. Evet, bunlar bu kadar. Ben hemen arkadaşlar bunları nasıl elime alabilirim diye düşünüyorum. Keşke şu piyano da kalksaydı. Şu bu falan kaldıramıyorum ama. Ben o zaman bunları hızlı bir şekilde siz de göreceksiniz. Hızlandıracağım burayı. Evet, burayı hemen bakalım bunları toplayacağım. Let's go. Ya da arkadaşlar vazgeçtim, video dışında hemen toplayayım gelin ben. Akma yani, su akmıyor. Neyse hemen şunların içine de dolduralım. Gir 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 gir. Sana gerek yoktu da neyse. Bunu şuraya sok. Kapat. Arkadaşlar bu traktör alınmıyor. Eli de alınmıyor. Aha, almayı becerdim arkadaşlar. Siz de bu şekilde bunun üstüne koyarsanız gidiyor. Yuppi. Disco disco alabiliyorum. Yaşasın. Ya köpüş seni nasıl alacağım? Burada bunun üstünde tüm hepsi var. O televizyon da var. Hafif hafif gözüküyor. Unuttuğumuz krampet. Bunu alacağım bu arada ben. Bir evin içine sokuşturacağım filan. Krampetleri o kadar yedirttirmedim yani. Alacağım ben bunu. Kapanmamış video. <laughs> Ay, ay. Kapıyı aç hele. Ne yapıyorsun? Abartmışsın. Maalesef açamam kapıyı. Ya nasıl açamazsın ya? Bir saniye, bir saniye. Olay çıkarttı arkadaşlar. Nasıl açamazsın? Açamam. Allah Allah, ne istiyorsun? Para. Para mı? Bak son kez diyorum. Aç. Açmıyorum lan.
Gelin. Gelsenize ya. Ha ne oldu ya? Üf, getirdin bizi buraya kadar. Bir de arkadan girdik, önden de değil. Ha ne oldu? Siz nasıl geldiniz? Ha? Siz nasıl geldiniz? Ha vallahi arkadan girdik ya. Efendim abla, ne oldu? Ya Allah Allah, video çekiyorum, bunları almama izin vermiyor. Bak sen benim ablamı götürmesine izin vermiyor musun? Kim demiş ya, götürsün götürsün. Ne tamam abla, hadi görüşürüz. Biz gidelim arkadan. Yok yok, siz de gelin, önden gidebiliriz, aç kapıyı. Gelin gelin, siz de gelin. Ha tamam ya, sorun yok o zaman. Oh be, bir de arkadan gitmek zorunda kalmayacağız. Yeah. Görüşürüz. Görüşürüz. Tövbe tövbe, nereden geldiler ya? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çekilin çocuğum. Çekilin ya, niye eliyorsunuz? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunun üçü de gelecek çünkü daha krampetler bitmedi. Ben şimdilik bunları gösterdim. Bu arada köpüşü de almayı unuttum. Oy ben Çin almayı unutmam ama. Lan o benim köpeğim. Bahane artık benim. Bak bak. Özür dilerim ya. Evet arkadaşlar, görüşürüz.